Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Öncelikle videomuza başlamadan alttan destek amacıyla kanalımıza abone olmayı ve videomuza da like atmayı sakın sakın unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi bugün Şehrazat dizisinin oyuncu kadrosuyla birlikte sizlerle olacağız. Heyecanla beklediğim dizilerden bir tanesi ve inşallah Eylül ayında başladığında sizlere analizleriyle birlikte, tahminleriyle birlikte geleceğim dizilerden bir tanesi olacaktır diyorum ve videomuza başlıyorum arkadaşlar. Evet, dizimizin ilk oyuncusu Özlem Türkad. Dizimizdeki ismi Süreyya olacak arkadaşlar. Şehrazat dizisinde Süreyya karakterini canlandıracak. Özlem Türkad'ı nereden tanıyoruz diyenler büyük ihtimalle zaten seksenler dizisinin vazgeçilmez oyuncusu Rukiye karakteriyle tanıdığımız isim olduğunu net bir şekilde bilirler. Ve gerçekten e, bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde dizimizde çok önemli oyuncuların olduğunu ve gerçekten dizimizin bomba bir şekilde ekranlara geleceğini sizler de net bir şekilde göreceksiniz ve net bir şekilde zaten benim demek istediğimi sizler de çok iyi bir şekilde anlayacaksınız arkadaşlar. Bir diğer oyuncumuz ise yine herkesin çok yakından tanıdığı Ben Bu Cana Sığmazam dizisinde oynayan ve sonrasında ilk başlarda Kuruluş Osman dizisinde boy gösteren Göktuğ karakterini zaten herkes çok iyi bir şekilde bilir diye tahmin ediyorum. Oyuncumuzun ismi Eren Vurdem, yani dizideki karakterinin adı da Selim karakterini canlandıracak. Yani Şehrazat dizisinde Eren Vurdem Selim karakteri olarak ekranlarda boy gösterecek ve gerçekten benim çok beğendiğim oyunculardan ve gerçekten oyuncu kalitesi olarak da çok sevdiğim bir isim diyebilirim Eren Vurdem karakteri için. Ve geldik Teşkilat dizimizin başkanına Mesut Akusta'ya. Mesut Akusta da yıllardır ekranlarda gördüğümüz gerçekten başarılı bir oyuncudur kendisi. Şehrazat dizisinde Raşit karakterini canlandıracak ve gerçekten canlandırdığı karakter ile birlikte ekranlara herkesi kitleyecek diye tahmin ediyorum. Kendisi Teşkilat dizisinde rol alırken arkadaşlar bir beyin kanaması geçirdi ve maalesef Teşkilat dizisinden zorunlu bir şekilde ayrılmak durumunda kaldı. Ancak şu an oyuncumuz eski sağlığına tekrardan kavuştu ve yeni sezonda yani Eylül ayında Raşit karakteriyle birlikte Şehrazat dizisinde kendisini yakından tekrardan görme fırsatı elde edeceğiz. Ve geldik Ecem Çalgan, dizimizdeki adıyla Sıla. Ecem Çalgan da arkadaşlar kısa yaz dizileriyle olsun veya diğer uzun dizilerde rol almalarıyla birlikte tanınan ve gerçekten yıldızı parlayan bir oyuncu diyebiliriz. Ve dizimizde Sıla karakterine hayat verecek ve gerçekten e, güzel bir karakter olacağına inanıyorum. E, Şehrazat dizisi başladığında ekranlarda büyük bir ihtimalle bir kitlenme olacaktır. E, gerçekten çok ama çok heyecanla bekliyoruz. N G M yapımın sunduğu ve A T V'de yayınlanacak olan Şehrazat Eylül ayında bizlerle birlikte olacak. Bu kadroya yeni isimler de katılır diye tahmin ediyorum. Ve geldik arkadaşlar Gürkan Uygun'a. Gürkan Uygun da hem karakteriyle birlikte hem de hareketleriyle, davranışlarıyla ekranlarda kendisine çokça yer bulan ve gerçekten kendisinden sonuna kadar bahsettiren oyuncumuz Gürkan Uygun da Şehrazat dizisinde Kürşat olacak ve Şehrazat dizimizde Kürşat karakterine hayat verecek. Gerçekten ilk baştan buraya kadar baktığımızda oyuncularımızın hepsinin bir tanıdık sima olduğunu, sevilen bir isim olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Yani arkadaşlar benim de sizlere anlatmak istediğim şu: dizimiz gerçekten çok iddialı bir şekilde geliyor. Umuyoruz ki reyting rekorları, izlenme rekorları kırarız ve çok hızlı bir şekilde büyür, çok iyi yerlere gelecek diye tahmin ediyorum dizimizin. Sizler de Şehrazat dizisi hakkında ne düşünüyorsunuz? Şehrazat dizisini izleyecek misiniz? Yoksa farklı bir dizi mi izleyeceksiniz veya sonradan takip edecek misiniz? Bunları da yorumlara yazarsanız çok ama çok sevinirim. Ve geldik Şehrazat dizimizin başrol kadın oyuncusuna Su Burcu Yazgı Coşkun'a. Kendisini zaten Kardeşlerim dizisinden tanıdık. Yaklaşık üç yıl boyunca Kardeşlerim dizisinde boy gösterdi ve gerçekten çok ama çok büyük ödüllere ev sahipliği eden Su Burcu Yazgı Coşkun Şehrazat dizimizde Can Feza karakterini canlandıracak. Can Feza dizimizde kim olacak? Zengin mi olacak? Fakir mi olacak? Nasıl bir karakter olacak diyorsanız arkadaşlar, Can Feza Şehrazat dizisinde bir köylü kız olacak ve Su Burcu Yazgı Coşkun yani Kardeşlerim dizimizin namı diğer Asiye Eren'i Şehrazat dizisinde köylü kızını canlandıracak ve gerçekten ama gerçekten çok ama çok soluk soluğa izleyeceğimiz, heyecanla dört gözle haftaları bekleyeceğimiz dizimizin başrolü Can Feza yani Su Burcu Yazgı Coşkun olacaktır ve erkek başrolü yani kısacası Can Feza'nın partnerine gelecek olursak sizler de zaten duymuşsunuzdur.
Ve geldik İrem Altuğ'ya. Ee, İrem Altuğ da arkadaşlar bildiğimiz gibi Çukur dizisinde Ayşe adı altında kendisini çok yakından tanımıştık ve son olarak da Yalı Çapkını dizisinde Hizmetkar Sultan'dı kendisi ve gerçekten e, İrem Altuğ Şehrazat dizisindeki adıyla Sevde de çok önemli oyuncu, çok kıymetli bir oyuncu diyebilirim. Kendisinin yani rolden rol girmesi ve gerçekten işini layığıyla birlikte yapması, yani bu mesleğe layık bir karakter diyebilirim. Sevde'ye de aynı şekilde, yani dizimizin İrem Altuğ'una. Ee, bakalım neler olacak, neler bitecek, heyecanla bekliyoruz. Yeni net bilgiler geldiğinde sizlere bunları da paylaşacağım. Yani dizimizin Sevdesi kimin neye olacak? Yoksa Canfeza'nın ablası mı, teyzesi mi, halası mı olacak veya bir yakını mı olacak? Bu bilgiler de elime ulaştığında sizlere hızlı bir şekilde paylaşım yapacağım. Ve geldik dizimizin erkek başrol oyuncusuna, yani Su Burcu Yazgı Coşkun ile gerçek adıyla dizimizdeki adıyla Canfeza ile Mahir arkadaşlar. Dizimizde Burak Deniz Mahir karakterini canlandıracaktır. Ve Mahir karakteri dizimizde bir komiser olacaktır. Yani bir polis olacaktır. Ve büyük bir ihtimalle köylü kızımız Canfeza ile karşılaştığında ona gerçekten vurulacaktır, aşık olacaktır ve yüksek bir ihtimalle Mahir ile Canfeza arasında çok ama çok maceralı, gerçekten çok mükemmel bir hikaye ile birlikte dizimize devam edeceğiz. Ancak ve ancak büyük ihtimalle dizimizin ilerleyen bölümlerinde köylü kız olarak sizlere sunduğumuz Canfeza, yani Su Burcu Yazgı Coşkun İstanbul'a taşınacaklar ve gerçekten çok zengin olacaklar ve bu da Mahir'in aşkını biraz zora sokacak. Ancak ve ancak Burak Deniz ile Asiye Eren arasında, yani Mahir'imizde Canfeza arasında çok on numara sahneler bizleri bekliyor diyorum. Arkanıza yaslanın, Eylül ayının gelmesini bekleyin ve bu da arkadaşlar sizlere söylemiş olduğum gibi inşallah yeni sezonla birlikte yapacağımız analizlerin, tahminlerin başında gelecek dizimiz Şehrazat dizisi olacak. Sonrasında e, birkaç tane daha dizi var yeni çıkmayı bekleyen ve özellikle beni heyecanlandıran Şehrazat dizisinden sonra sizlere sunmuş olduğum gibi Deha dizisi arkadaşlar. Deha dizisinde de Çukur dizisinin Yamaç Koçovalı'sı, Mucize Doktor'un Ali Vefa'sı, gerçekten çok on numara bir kadro var Deha dizisinde de. Yani Deha dizisi hakkında bilgiyi de Bu videomuzdan kısa bir süre sonra sizlerle birlikte olacaktır. Yani kısacası Şehrazat dizisi oyuncuların, Deha dizisi oyuncularını sizlere elimden geldiğince paylaşacağım. Elimden geldiğince sizlere sunacağım. Hayat hikayelerini anlatacağım diyorum. Ee, ve burada yavaştan videomun sonuna gelmek istiyorum. Evet arkadaşlar, kısacası sizlerden tek isteğim şu. Ee, elimden geldiğince yeni sezonla birlikte Şehrazat dizisi olsun, Deha dizisi olsun veya bazı birkaç tane daha dizisi olsun, sizlere onların bilgilerini sunmaya ve sizlere o dizileri paylaşmaya, yorumlamaya ve hep beraber yükselmeye, büyümeye, sohbete, muhabbete bakacağız. Yapmanız gereken tek şey çok ama çok basit arkadaşlar. Alttan kanalımıza destek amacıyla abone olmayı ve videomuza da like atmayı sakın ha sakın unutmayın diyorum. Bunu yapan herkese şimdiden gerçekten çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki benimle birliktesiniz. İnşallah dizimizin başlamasıyla birlikte de daha iyi yerlere geleceğimize ve yine hızlı bir yükseliş trendine gireceğimize inanıyorum. Şu an maalesef diziler e, rek, yani tatilde olduğundan ötürü video çok sık koyamıyorum ama inşallah yeni sezonla birlikte elimizden geldiğince sizlerle birlikte olmaya ve sizlere yeniden güzel videolarımızı paylaşmaya çalışacağım ve ilerleyen bölümlerde bir konu hakkında da bir duyurum olacak arkadaşlar. O duyuru için de bildirimleri açın, hiçbir duyuruyu, hiçbir bilgiyi kaçırmayın diyorum ve hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. Ee, yeni videolarda, yeni paylaşımlarda, yeni canlı yayınlarında görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.